Şeyh Ahmet Yasin Bursevi Hazretleri, Mahmut Hoca Efendi'nin kendisini asrın müceddidi ilan etmediğini anlatıyor.
Bir şahsın kendini müceddit ilan etmesi olur şey değildir. Aklından zoru vardır. Ha, Sayın Mahmut Hoca Efendi kendisini, onu alalım oradan. <laughs> Kendisini vaktin, zamanın müceddidi ilan etmedi. Yanındakiler bu yanlışı yaptılar. Müceddit ilan edilecek olan şahıs, bütün İslam alemindeki ulemanın ittifakıyla beraber seçilmesi lazım. Bu seçim nasıl olur? Bütün İslam alimleri bir araya gelecek, onların bilmediği bir şeyi müceddit onlara verecek. Anlamadığı bir şeyi açıklayacak. Hem zahiren hem manen. Bunu verdiği zaman ittifaklan diyecekler ki evet efendim sen bizim sultanımızsın. Yani müceddidimizsin, başımızsın. Yoksa öyle insanlar birilerini sevip de hemen bir cemaatler bir aralara gelip de müceddidi ilan etmekle olmaz. Herkesin kabul etmesi lazım. Halbuki kendi cemaatinden başka kimse kabul etmiyor. Olmaz. O büyük bir yanlıştır. O yanlıştan inşallah kısa zamanda döner kardeşlerimiz.